Bugün sizinle beraber bir saniye biliyorum, burada niye böyle sivrisinekler var arkadaşlar? Bizim evde şu anda bir sivrisinek beni deli etti ya. Ya gitsene ya. Yani artık beni sokmasın ya. En azından arı değilsin. Zaten arı sokarsa soksun, ne yapayım? Arı sağlıklı. Yani zehiri sağlıklı. Bir şey yapmıyor. Evet, bugün arkadaşlar birkaç tane YouTuber karakterleri yapacağız. O zaman geçelim. Önce neyi yapsak? Wednesday. Ama ben karakterimi sıfırlıyorum arkadaşlar. Veya yok, gri yapalım. Ben sıfırlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, sıfırladım. Önce rengini seçelim. Şöyle bir saniye en başa alayım. Renk bu olsun. 100. Bir saniye, ben neyi yapıyordum? Arkadaşlar. Ha, Venüs yapalım o zaman. Ha ya da Wednesday yapıyorduk. Hatırladım. Wednesday, Wednesday. Ha. Beyaz onun teni ya, dur. Ha, beyaz. Yok. Saçı, adamın saç var. Üst. Üst bu olsun. Ya arkadaşlar, iyi ki bu kıyafet yani böyle 30 elmasa satılmış. Bence çok güzel olmuş. Fiyatı bayağı uygun ve bu eteği en çok uygun. Siz hangi eteği uydurduğunuzu yorumlara yazın. Bu da olabilir. Aa, ışığı fark ettim. Bakın. Buradayken altındaki pantolon mor. Buradayken abi saniye ne oluyor? Buradayken altındaki pantolon. Ya arkadaşlar, bu sivrisinek beni deli etti. Neyse. Buradaki pantolon mavi. Fark ettiniz mi? Neyse. Bunu tak. Uygun doğa ama ben bunu takmak istiyorum. Ya ben şimdi diğer odaya giderim ha. Bir sivrisinek bir sesi gelmiyor. Bir his geliyor benden. Allah'ım yarabbim. Kedi kulakları olmasa bile kullanacağım.
Çok uyar. Ama bu ayakkabı da yeşillik olsa da kullanacağım yani. Ne olacak? Minnacık yeşillik. Gözlük yok. Bunlar yok. Maske yok yani. Bunun kuzenim bunu takabilirsin diyor ama hayır. Çünkü hiç uygun değil yani. Siyah olsa da uygun değil. Zaten çantası yok ki. Evet, böyle oldu. Bence 10 üzerinden 10 olmalı yani. Çünkü baya benzedi. O kulakları takmasak da benzer ama takarsak daha güzel oluyor. Önemli olan güzel yapmak. Yani. Evet. Bir de eğlenmek. Şimdi ne yapalım? Şimdi Venüs'ü yapacağım arkadaşlar. Venüs. Bakalım. Venüs zaten renkli. Ama ben Venüs'ü nasıl yapacağım? Yapabilir miyim? Ay öyle. Çok koyu. Bakar mısın? Bu turuncu. Aslında çok koyu olmuyor mu? Venüs. Evet. Venüs'ü yapalım hemen. Venüs. Bakalım. Üst. Arkadaşlar. Bir şey uyduramadım ben. Bunu uydurayım bari ya. En azından saçlı yüzü güzel uydurabildim. Volt'u sevdiği için Volt'u kullanacağım mı? Yok, bunu severdi o. Bunu seviyor. Renkli şeyler sevdiği için bunu kullanacağım. Pembeli beyaz olsa da yani. Üstü çok renkli. Aa, aklıma fikir geldi. Bir saniye. Mavi kıyafet kullanacağım ona. Şöyle. Bakayım. Bence bu olur. Bir saniye. Şöyle. Ama yok, bunda değil. Ha, bunu. Bir saniye. Benim aklıma çok güzel bir fikir geldi. Şu ayakkabıyı. Venüs'ün bir tane böyle bir kombini vardı. Üstü mavi falan da herhalde. Hatırlıyorum ama bu ayakkabıyı gerçekten giyiyordu. <gasps> Yok git ya. Arkadaşlar bu sivrisinek beni sinir ediyor. Gerçekten ha. Nereye de bir toz olmuş. Lan. Lan bir şey. Ne oluyor ya? Ne oluyor? Neyse bunu takalım.
Kombinimiz oldu bence. Venüs. İşte Venüs'ü hazırladık. Wow, zengin. Ama biz daha zenginiz. Evet öyleyiz. Çünkü o seviyesi çok az. Arkadaşlar ben de U yaptım. En sevdiği dansı da yapalım. Çok güzel oldu. Ya bak. Bu sivrisinek bizi sinir etti. Neyse arkadaşlar. Şimdi ne yapsak? Züleyha Yeti yapalım mı? Sonra da Özgüç TV yaparız. Züleyha Yeti böyle yüzü zaten. Ama gözlüğünü nasıl yapacağım ben arkadaşlar ya? Züleyha Yeti'nin saçı. Bir saniye, o kırmızı. Arkadaşlar ben nasıl indireceğim? O zaman sarı. Boyarım hatta, dur. Boyarım ben, boyarım. Saçı boyarım ben. Allah. Boyarım. Hayır. Arkadaşlar bir saniye. Bir şey uydurmaya çalışıyorum. Şu anda. Bu renkte ama uymaz. Bir şey buldum. Bu çok uyar, tamam. Ama arkadaşlar ben zor yapıyorum. Bazı eşyalar hiç benzemiyor. Bu kıyafet benzedi bence. Ama birazcık turunculuk da olsa güzel olurdu yani, benzerdi. Sarılık, pembelik, siyahlık, mavilik falan var. Ama biraz mavi olan tarafın biraz daha rengarenk olsaydı çok benzerdi. Alt. Altı unuttuk. Onun altı nasıldı? Pantolon giyiyordu ama nasıl bir pantolon? Mesela dilediğimiz gibi yapalım. Arkadaşlar ben yapamadım. O zaman mor yapalım. Hayır hayır. Kafasına bir şey. Kafasına şey takıyordu herhalde. Evet, kafasına Valentina paketinin tokasını takıyordu. Ama bende yok.
Arkadaşlar kaldık böyle. Ben ne takacağım şimdi? Hiçbir şey yok. Aa, onun şu kurdelesi çok benziyor. Ya bunu takalım. Tamam. Hiç uyduramadım. Bu sefer yapamıyorum ki. Kulaklık yok. Aa, çıkartalım. Çıkartalım ama. Şöyle. Bunu takalım. Ha, bunu değil. Ama bilezik lazım bize ya. Bunu. İnanmıyorum. Ayakkabı. Aa, bu ayakkabı değil. Ya arkadaşlar. Neyse bunu takalım. Var ya da bunu. Bunu. Gözlük. Oh. Hiç uymadı arkadaşlar. Ben benzetemedim. Vallahi siz yapınca benzetebilirsiniz. Like atın. Like tuşuna basabilirsiniz. Ben şimdi saçımı gidip boyayacağım. Boyayayım. En sevdiğim dansa da gidiyorum. Bu çok sessiz oldu şimdi. Bakalım. Ne renkti onun saçı, böyle bir şeydi. Aha buydu, tamam. Boyayalım. Zaten ucuzmuş. Tekrar sarıya boyatırız ve ejderhayeti olduk ama hiç benzemedi. Aa, açıl. Açılmıyor. Şey açılmıyor. Bir tane mi boyama hakkımız var? Bir saniye bir geri çekil sonra. He tamam. Ve tekrar sarıya boyuyorum. Eski rengine yani. Tekrar bekliyoruz paramızı. Neyse. Şunu neye benzetelim? Özgür TV'ye. Çok benzeteceğim. Ay yüzüm geçtim ama. Hı. Sonrasında saç. Çok nasıl güzel sağlanıyor. Neyse. Onun üstü. Benzetebilmişim. Yok hiç uymadı. Tamam uyar. İşimize yarar. Hayır o tek takıyor. Bu arada bir şey almak da yasak. Bir şey almayalım. Bana. Ben bakayım.
Ha, o şey takıyordu. Ha, bir saniye. O şeyi takıyordu. Nerede o? Arkadaşlar o şey. Ha. Bunu takıyordu ama alamam ben. Ben 35 elmas. Almak istemiyorum. O zaman ona güzel bir şey bulduralım. Ne takmış? Ha! Bunu takabilirim. Bakın. Ayakkabı. Neyse böyle benzetebilirim. Arkadaşlar saçını da boyayalım. Hemen. Bu renk. Ne işte özgüç gibi oldu. Şimdi tekrar aynı renge mora boyamıştık değil mi? Mora da mora boyayayım. Evet. Tekrar dönüşelim. Ve videomuzu sonlandıralım burada. Evet, burada sonlandıralım. Ve dansımızı da yapalım. Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.